Üretime ve üreticiye destek olmak için Akseki, İbradı ve Gündoğmuş'ta 90 bin adet fide dağıtıldı. Antalya Büyükşehir Belediyesi üreticilere hem ekonomik değeri hem de verimi yüksek olan maydanoz, kekik ve fesleğen fidesi dağıttı. Akseki, Gündoğmuş ve İbradı'da teslimat sulaması yapılan fideler üreticiyle buluştu.
Akseki ilçemizin 51 mahallesinde fidelerimizi muhtarlarımız ve kooperatiflerimiz vasıtasıyla üreticilerimize teslim etmeyi hedefliyoruz.
Çiftçilerimize, üreticilerimize bereketli topraklarında, bereketli ellerinde yetiştirilmek üzere fesleğen, maydanoz ve kekik fidesi dağıtımı işlemi Akseki'de gerçekleşmiştir. Çiftçilerimizin, üreticilerimizin ekonomisine katkı sağlamak için çiftçilerimizle bu fidelerimizi buluşturduk. Ayrıca gene İbradı ve Gündoğmuş ilçelerimize de teslim ettik.
Tabii biz talep ettik üretken toplum olmak için. Köylünün sıkıntılarını, tarımla uğraşanların eksiklerini gidermek için.